Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yağmurlu ama aynı zamanda güneşli, güzel bir havadayız ve Antalya'dan çıktık. Side'ye doğru devam ediyoruz. Side'de Çolaklı bölgesi yoğun turizm popülasyonunun yaşandığı bir bölge. Onun için şimdi size küçük bir çekim yapacağım Çolaklı'dan arkadaşlar. Antalya'dan Side'ye doğru devam ettiğinizde Çolaklı tabelasını göreceksiniz zaten. Oradan sağa dönüp devam ediyorsunuz ve istediğiniz otele, aparta, gitmek istediğiniz herhangi bir yere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Side bölgesi biliyorsunuz arkadaşlar, Avrupalı müşterilerin daha çok tercih ettiği bir bölge ve son zamanlarda Rusların da gerçekten buraya ciddi bir şekilde akın ettiğini söyleyebiliriz. Keza birçok bölgede şu an oteller kapalı olmasına rağmen Side'de neredeyse bütün oteller açık ve çalışır durumda. Bu bölge Antalya-Alanya E5 karayolundan yaklaşık 1,5-2 kilometre denize doğru indiğinizde ulaştığınız bir bölge ve burada çok fazla 5 yıldızlı otel, apart otel ve küçük butik oteller mevcut arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önce sizlere Side'den çekim yapmıştım. Diğer videolarımda da bakarsanız Gündoğmuş'tan bir önceki videomda çekim yapmıştım sizlere. Gündoğmuş'un devamı olarak Çolaklı'dan bugün sizlere bir çekim yapacağım ve sizlerin burayı görmesini sağlayacağım. Kavşağa geldiğinizde eğer Çolaklı bölgesindeyseniz sağa dönüp hemen 100 metre ilerideki kavşaktan sol yaptığınızda Çolaklı'nın bütün otellerinin bulunduğu bölgeye ulaşırsınız.
Ben şu an sizlere burayı bir rota halinde gösteriyorum arkadaşlar. Siz tabii ki istediğiniz otele, istediğiniz noktaya GPS'e girerek çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu bölgeye geldiğinizde bulamadığınız otel, apart, küçük tatil yerleri varsa da taksicilere veya yolda gördüğünüz herhangi birilerine sorarsanız çok rahat bir şekilde gideceğiniz yere ulaşırsınız arkadaşlar. Size Çolaklı'yı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün Çolaklı'dan çekim yaptığım için sadece Çolaklı bölgesinde ki güzergahlardan devam edeceğiz ve sizlere buradan bir çekim gerçekleştireceğim. Diğer bölgelerden de daha sonraki videolarımda bahsedeceğim. Sizlere çekim gerçekleştireceğim arkadaşlar. Side biliyorsunuz tarihi açıdan çok öneme sahip bir yer ve bunun yanında çok uzun bir sahil şeridine sahip arkadaşlar. Aynı zamanda doğa harikaları olan şelaleleri, işte park bahçeleri, gezi yerlerinin birçok alternatifin olduğu bir yer burası Side bölgesi. Arkadaşlar bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmanız ve desteklerinizi esirgememeniz benim için önemli. Videoyu izlerken beğen butonuna basmanız benim için yeterli. Eksik gördüğünüz veya istediğiniz veya çekmesini istediğim yerler, mekanlar varsa lütfen özelden iletişime de geçebilirsiniz. Videoların altına yorum da yapabilirsiniz. Bu şekilde bana iletebilirsiniz düşüncelerinizi arkadaşlar. Artık bir gerçekten düzenli bir video çeken birisi haline geldiğimi düşünüyorum. Sizlere ileriki dönemlerde daha çok video çekeceğim ve daha çok mekan göstereceğimi umuyorum arkadaşlar. Burası kış döneminde olduğumuz için şu an için gerçekten sakin ve sabah saatlerinde de olduğumuz için bütün burada tatil yapan turistler ve turizmciler aslında uyuyor arkadaşlar. Herkes uyuyor ve dışarıda pek kimseyi bu saatlerde göremezsiniz. Spor yapan insanlar hariç. Şu an sağda gördüğünüz yürüyüş yapan kişiler gibi.
Burası Çolaklı turizm bölgesi arkadaşlar. Sizlere buradan küçük de olsa bir tur atıp sizlere burayı göstermiş oldum arkadaşlar. Buraya geldiğinizde birçok tura da katılabilirsiniz. Rafting, safari, şehir turu, antik side turu, yat turu vesaire vesaire birçok tura da katılabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem gökyüzünün muhteşem manzarasını görüyorsunuz şu an. Burası gerçekten yaz kış ılıman iklime sahip olduğu için arkadaşlar her zaman tatil yapıp her zaman denize girebileceğiniz bir yer. Bu denize girmek benim için değil ama sizin için soğuğa dayanıklı, özellikle Rus, Ukrayna ve Baltık ülkelerinden gelen insanların burada çok rahat kışında denize girdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Çolaklı'yı bitiriyoruz. Çolaklı'dan sonra Evrenseki bölgesi var. Evrenseki, Kumköy, Side merkez olarak devam eden bir bölge burası arkadaşlar. Ve sizlere bugünkü videomdan veda etmek istiyorum. Kanalıma abone olmanızı, desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.